Eğitim sırasında birçok fiil anlatırken go, come gibi, git, gel gibi fiil yerine yanına yer kullanacağız doğal olarak. Burada gördüğünüz gibi şekillerden, resimlerden de anlıyorsunuzdur. Birçok mekan var. İşte airport, ben okunuşlarını söyleyeceğim yine. Apartment deriz, apartman anlamına gelir ama apartment building apartmanın binasını kasteder. Bakery, bank, barbershop, bookstore. Bookstore bazen birleşik yazılır, haberiniz olsun. Çok kullanmayacağız ama bowling alley diye bir şey var. Bowling oynanılan yer yani. Bus stop, church. Church kilise ya. Ya sağ tarafta göreceksiniz. Üstten üçüncü mosque'da cami. Convenience store, bakkal, küçük mağaza yani. Department store da böyle biraz daha süpermarket, hipermarket gibi her şeyi bulabildiğiniz yer. Fire department, gas station, hotel, hospital, house, library. House ev demek. Herhangi bir yere ev diyorsunuz. Ama mesela home sizin eviniz, sıcak bir şekilde yuvam dediğiniz şey home. Library, kütüphane, mosque, sinema, theater var mesela, tiyatro demek. Burada yok. Museum, office, post office, postane, prison ki jail da jail şeklinde yazıyor, hapis demek. Restaurant, school, mall, shopping mall diye de geçer, alışveriş merkezidir. Supermarket, train station ve zoo. Bunları unutmayın. Unutursanız da çok sorun değil. Tekrar edeceğiz zaten.